Adam yerden kalkmadan ölümü yediriyor ya.
Oha.
Vallahi.
Lan. Ne oldu? İtici hareketi yaptım abi.
Yok oğlum ya, bilemiyorum.
Çelme vurup kaydı şiş böyle.
Adam yine adam.
Bak hele Hadouken sıfırdan çıkıyor lan.
Yetmedi ya.
Çıkmaya başlıyor ha.
Hareket hareket gibi çıkıyor değil mi?
Evet, sıfırdan çıkıyor ya, hiç boşu da yok.
Hurricane be.
Koran var bunun birinden Koran.
Daha içinden geçeriz oğlum, ne horiken zaten.
Yo, tam tersi Gora'yı daha rahat döverim.
Bizim hareket bitmiş.
Aha, Hurricane çektim.
Ben benim öyle hareketi izlesene.
Sen bu adama ne yapabileceksin? Hiç çok merak ediyorum ya.
Klasik hareketi.
Yenebilecek misin beni bunda? Deneyeceğim mi?
Lan niye geri kaçtın oğlum ya?
Denesen de denemesen de yenemezsin.
Aa, nasıl yedik biz onu?
Lan bastım.
Oho. Yine yedin.
Çok kaçırıyor götürüyor.
Olur ama olur olur.
Yapamadım.
O ne lan? Bilerek mi yaptın onu?
Tabii.
Leon'a da bilerek ters durum çekiyor işte sana. Ters durum
Allah Allah. Mecbur etti mi yiyorsun dayı onu? Yoksa tersten yiyor.
Lan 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 lan.
Orada iki ters çeksen yer daha.
Çekseydik ama çekemedik.
Hiç ölüm çekmiyorsun ki.
Ya klavyeden ben şey yapamıyorum, çıkaramıyorum.
Olur mu ya, yaşlı'nınkini pat pat çıkarıyorsun.
Uş! Ters. Abo!
Bir şey denemeye çalış.
Keklik geliyor ya. Bahadır da keklik geliyor artık. <laughs>
Sen üzerinde kombolar denedin mi?
Hey hey.
Derek.
Recep abi otursun be.
Oyna oyna sen.
Sen oynamam ben. Recep abi otursun.
Niye?
Yok lan sen dayımla oynama. Dayımla gıcık oluyor.
Hmm.
Hadi gel gel hadi.
Bana da gelmiyor valla.
Gelmiş bacak.
Değil mi? Ha.
Ya bunun altına kağıt mı bir şey mi?
Çok, ben daha onda oynamadım ha, biliyor musun?
İnternet kafede oynamışsın ya.
Oynadım da öyle ayaklı da oynamadım.
Evet lan.
Şuna, şunu al şunu.
Tuşlarını falan aynı mı?
Şu dörtlüyü al.
Şu
Al sen değiştir.
bozulmuş ki dayı. Tamam devam şuraya koy.
O dörtlü yani.
Oyna oyna tamam. Tamam fark eden bir şey yok. Şura değil mi?
He, o da şey.
Ya ne varsa bunda var ama.
Yine bak. Dayı benim ne yapacağım saniyesi saniyesi bildiği için pek oyun
Ne yapıyor Gamze, ne yapıyor orada? <laughs>
Kayıyor.
oynamıyor. Allah Allah. Ee, ne yapacağım biliyor ki yani. Hepsini ondan öğrendim. Oyna oyna ya oyun. Ne güzel çıkarıyor bunlar ya. Orken'de. O gene Orken'de. Boş. Hayır, var mı başka? He, onlar da. Ya Orken ya bu kol Orken çekmiyor.
Çektim onu. Çekiyor.
Ben sabahtan beri Kendi diye geçeceğim lan.
Dur lan bırakayım saçmalıyorum bir şeyler yapıyorum ama.
Ne?
Ne yapıyorsun? Saçmalıyorum diyorum, bir şeyler yapıyorum.
Bir de ölüm çıkacak onun arkasına ikimiz var ya.
Lan ayak...
Al sen.
Ama bir geçten sonra.
Daha ne yapmayı düşündüm? Uzun atlama mı yapacağım?
Ben bütün kombolarını verdin
Bir de ölüm çıksa onun arkasına var ya.
Onun daha ceviz atlayacağım sen dur.
İşte bu Çinliler çıkarıyor çıkarıyor.
Ya oğlum sen de ya. Saçmalama.
Lan şerefsizim çıkarıyor ya.
Ya kalk ya.
Adam yaşını tık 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 ediyor, bir de ölüm vuruyor arkasına.
Ha.
dört beş tane vuruyor lan adam.
Onlar Çinli abi, onlar da başladı ama.
Ah!
Onlar Çinli, onlar yaptı bu oyunu.
Adam yüzüyor üstten bunu. Bizim gibi bir tane vurup ölüm yapmıyor adam.
Ha Bahadır da vuruyor mu?
Ulan saçmalık yaptı herif ya. Ananı sikim ne yaptım ben lan?
Çıkartır da çıkartmadı sence.
Lan atla lan.
Çıkartsana Bahadır onun arkasında ölüm.
O kadar da değil, saçmalama.
Niye?
O kadar da onun arkasına olmaz ki, combo saymaz.
Uzaydan mı geldi? Sen hiç klavyede hiç mi oynayamıyorsun? Sen klavyede hiç mi sen oynayamıyorsun? Hiç mi?
Hiç. Aduket atamıyorum ki klavyede.
Atıyorum ya bir kere.
Yok oğlum, oyun içinde atamıyorum. Pratik modda atıyorum da oyun içinde atamıyorum.
Ha. Daha kaldı mı dayı?
Baba baba.
Terste kalıyor.
Tamam. Ne çarptı onu?
Niye düştün aşağı Mustafa? Bir şeyler düşünüyorum ama olmuyor. Ama yiyeceğim şimdi orayı.
İstediği zaman dönebiliyor mu tersi Bahadır ama? Yok. Diğer çap beni yorma diyor.
Ne?
Sen çek çek Recep abi öyle.
He?
Sen, sen bilirsin.
Sen oynayabiliyor musun şeyden?
Oynuyorum ben klavyede.
Hadi lan ondan sen.
Yok.
Biliyorum çıkar.
Bye bye.
Ben de Recep abimi iki el dövüm ondan sonra
Görebilirsen tabii.
<laughs> Demin gördük.
O da biraz zor.
O bozuk oldu.
He, bu bıçak var tabii sen.
Sen sıranı mı bekliyorsun seri katil?
Bilgisayarda gene dövdüm.
Ee,
Ne?
Dur bir saniye.
Kim bekliyorsun? Kimle oynamak istiyorsun söyle.
Seninki benimki mi?
seni de hırpaladık, sıradakini bekliyor.
Onu aşağı indir aşağı.
<laughs>
Dur seni paralel halim bir.
İki kolla kavuşacak. Kolu buraya alayım da.
Tamam.
Ya biraz sen klavyeye geçsen.
Yok o şey, iki kolu buraya alırız şunu birazdan.
Valla oynamaya çalışırım.
Kolun bir tanesi.
Evet.
Hadi bakalım Recep abi.
Meğerim ağrıyor da sevmedin gibi.
Kolu bir buraya alırız, bir şöyle alırsın.
Ee, yok abi ben şeyin olduğu yerine, Mustafa'nın olduğu yere koyu,
Bir de o da öyle olur.
Yok abi.
Ha.
kolu koyarım.
Uğur bıraktın mı? Uğur yenemeyeceğim inşallah ya.
Acayip mi var ya?
Ben mi yenemeyeceğim?
Lan havadayım da havada.
Abi ben şeytan kızı mısın? Tamam. Ben şeytan kızı için olamam ki.
Yani düzden daha iyi şeytan kırık ya. Düzün kombosu yok.
Bak Orken çekmiyor bak.
Bir dakika. Abi ben bir şeyler...
Ya yapamıyorum işte. Bu koşup tutma yapamıyorum ya.
Ben dedim şeytan karısı ben nasıl aldım? Bu ne geziyor burada? Onların hepsini, onların hepsini delete.
En üstten start'a start'a bak hocam.
Bas delete. Dur. Delete nerede burada? En üstteki, en üstteki. Bas delete.
Bahadir ben bu şeyi ne yapacağım ya?
Ne?
Yukarıdan aşağı bilgisayar bağlı. Şimdi porta I P numarası giriyorsun ya.
Dur bir gel dur be.
Ha?
Bir dakika.
Şimdi yukarının I P numarası otuz üç ile bitiyor. Aşağının otuz dört ile.
Delete yaptın mı?
E.
Bas bir kere.
Arayüzlerde otuz dört kayıtlıysa her seferinde değiştiriyor
Sen giremiyor musun oyuna?
Götür seni telefonu.
arayüzlerden.
Her her gün.
He, her gün.
Şey değiştirmezsen oynanmıyor mu?
Geri yerine yap.
Şimdi otuz üçü ayarlıysa yukarı çalışıyor.
Nasıl çıkardım lan?
otuz dördü ayarlıysa aşağı
Ha.
Hayır.
çalışıyor G G P'de.
Ne diyorsun lan?
Modem markası ne?
Zeysel.
Ha.
Bu ne lan? Start basın.
Onun reset, komple reset çekmeniz lazım modeme.
Bir dakika bakayım ben.
Yani ben şimdi düşündüm ya dedim internet kafede adam bir modem koyuyor, bütün bilgisayarlar G G P'ye giriyor.
Start'ta sorun var bak.
Yok, kom, komple reset atmanız lazım ona.
Start'a kaldır o zaman ya.
Lan?
Reset, modeme mi reset atacağım?
Ha.
E, J'ye bir şey aldın mı?
O böyle kibrit çöpü gibi bir yer var.
Yok. Ha aldım aldım.
Oradan yapılıyor.
Bir dakika ver sen bana, ben bakayım.
J'yi aldım ben. Oradan J'yi kaldır dur. Coin'i kaldır.
E, reset attığım zaman portlar kapalı oluyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika Recep abi. Şöyle bir bakalım.
Kapatacaksın, onu o ayarlayacak artık buna. Öyle zırt pırt yapamayacaksın.
Ne J coin neydi lan?
Mustafa.
Ha, J
Şu startın abi.
Yukarıya ayarlıysa aşağıya ayar alıyor
Ha bırak.
Hı hı.
port numarasını.
Bir yap, bir yap. Bir yap. Dokuz yap, dokuz yap.
Tamam.
Şimdi bu iki bilgisayar
Q yap.
Startı kaldırman lazım Recep abi.
da şeye girer değil mi?
Tamam kaldırdım.
Start'ta sorun var.
Murat aç
G G P'ye.
Olmadı ya.
aç olma Murat, aç olma.
Tamam son dördü işte.
<laughs> Vurduğu oluyor mu hiç öyle?
Vallahi denedim bağlı. Çüş. Ne yaptın sen şimdi?
Ne, ne açık ya?
Musluğu çevirdim havada. Lan ne yaptım ya?
<laughs> Mus, musluğu kapatamazsın.
Şu klavyeyi elimle yapar mısın?
Ölmüş mü yenge seni ya?
Şimdi dayak Aman koyayım bu
Burada son durum nedir?
Aynen
Kim kimin?
karıyı.
daha yeni başladım.
Yok ya, bu karıyla hiç oynayamadım arkadaşlar.